Önemli bir şey yapacağız. Türkiye'nin tarotuna bakacağız. Merhaba, Neslihan'la 8 dakikaya hoş geldiniz. Bugün biraz gizemli meselelere el atıyoruz. Aslında tarotu faldan ayrı tutmak gerekiyor çünkü geçmişine baktığınızda tarot aslında fal kategorisinde değil. Konunun uzmanı Çelebi Çiçek'i bugün konuk ettik. Bize tarotun tarihçesi, gizemleri ve nasıl baktırılması gerektiğiyle ilgili, aynı zamanda neler sorulması gerektiğiyle ilgili tüyolar verecek. Hoş geldin Çelebiciğim.
Hoş bulduk Neslihan'cığım. En önemlisi şeyi söylemek istiyorum. En başlangıçta şey dedin ya, içlerinde en özeli, en doğrusu, onu başlatarak söylemek istiyorum.
Evet.
Evet, çünkü bilimsel olarak açıklanması en doğru ya da terimlerle en çok eşleştirilebilen bir usuldür tarot yorumculuğu.
En özeli. Şimdi belki bilmiyorsunuzdur ki muhtemelen bilmiyorsunuz, o yüzden çekiyoruz bu videoyu zaten. Tarotun geçmişine baktığınızda tarot aslında eski Mısır'da tapınak rahiplerinin gizli bilgileri açığa çıkmasın diye şifreledikleri, bilgilerini şifreledikleri şifre kartları olarak geçiyormuş. Fakat sonrasında iş çığırından çıkmış, bu kartlar Mısır'ın dışına çıkmış ve <laughs>
Ve <laughs> burada bana geldi direkt konu ama Çingeneler tarafından çalınmış bölümünü ben tamamlamış olacağım.
evet, Çingeneler çalmış.
Çünkü
Bildiğiniz tarot kartlarını çingeneler çalmış. Tarotu bilen ve gerçekten iyi anlayan bir kişiye baktırın. Her önünüze gelen yere gidip de ben bir tarot baktırayım falan demeyin.
özellikle kafelerde bunu çok yapıyorlar ve bu yüzden de bir şeyi bilmek gerekiyor.
Evet, evet.
Tarot kaderin yorumcusu anlamına geliyor aslında. Öyle olduğu için hani tarotu yorumlarken sizin mutlaka çizili olan bir kader çarkınıza inanıyor olmamız lazım. O kader çarkındaki yönlendirmeler tarot yorumcusu tarafından yapılabilir. Negatif ya da pozitif. O yüzden sıradan ya da iyi enerji almadığınız diyelim, iyi enerji almadığınız ortamlarda ya da iyi frekansta olmadığınız kişilerle tarot sohbeti yapmak dahi çok tehlikeliyken değil ki yorumcuyu dinlemek daha da kötüsü diyebiliriz aslında.
Çelebi bize tarot kartlarını getirdi tabii ki. Önemli bir şey yapacağız. Türkiye'nin tarotuna bakacağız. Eminim hepimizin merak edeceği bir açılım olacak, kart açılımı olacak. Çünkü hepimiz önümüzdeki günleri merak ediyoruz yaşadığımız ülkede. Dolayısıyla şimdi bundan sonrasını ben Çelebi'ye bırakıyorum. Bakalım Türkiye'nin önümüzdeki günlerle ilgili açılımı nedir?
Öğreneceğiz.
Tabii çok enteresan, Çelebi'ye bırakıyorum deyince ben de ilk defa açıp direkt yorumunu seninle beraber yapıyor olacağım.
Evet.
Şimdi az önce söylemeye çalıştığım gibi burada tercüme çok önemli.
Tabii.
Kartlar neyi gösteriyorsa zaten onun tercümanı olmak gerekiyor.
Evet.
O yüzden ben de kartların yorumuyla anlatacağım. Aslında sıkıntılı gibi anlatılan iki kart var. Mesela kılıçların sekizlisi zaten şeklinde görüldüğü gibi sıkıntılı bir kart ve sıkıntılı haberler. Ama bu mevcut sürecin belirsizliği diyelim. Bunu ticari anlamda düşünebiliriz. Mevcut süreçle ilgili belirsizliği baz alarak değerlendirebiliriz. Komşu ülkelerde yaşanılan hadiseler diyebiliriz, bombalanma süreçleri gibi.
Ya da belki kafalarında soru işareti olan bir dönemde.
Çok ciddi onun çatışması ama öbür tarafta bir duygu kartı belirdi ki bu aşıklar kartı güzel kartlardan bir tanesidir. Şimdi burada aslında en önemli şey şu, ikiye bölmek gerekiyor kartları. İkiye bölerken de bir süreç sıkıntılı ve kötü gibi nitelendirilirken bunu yılın ilk yarısı diye yorumlayalım. Yani Haziran'a kadar olan zaman dilimi sıkıntılı ve kötü gibi nitelendirilirken Haziran'dan sonraki süreç, yani Haziran sonrasındaki iyiye gideceğine dair güzel bir şey var ama burada çok ilginç bir detay var.
İlk 6 aylık dönem. Tamam.
Bunu da gördüğüm için söylemek istiyorum. 7. ay dediğimiz Temmuz ayı, 7. ay ile ilgili bir haberci kartı belirdi. Bu demek ki Temmuz ayına dair güzel bir gelişme olacak. Aslında bu iyi bir sürecin devamında etki yaratacak bir şey.
Temmuz ayı.
Hatta spesifik Temmuz dönemine dair bu muhtemelen Temmuz'un ilk haftası olması lazım. Haberci kart der ki Temmuz başlangıcı itibariyle böyle bir hareketlilik söz konusu olacak. O yüzden Haziran sonrasındaki değişim olumlu. Yalnız enteresan, yoruma çok açık kartlar çıkmış. Zaten hani kartların yorumunu tarif etmek çok kolay. Öbür taraftan zorlandığımız yerlerde cevap da alabileceğimiz kartlar. Bir dışarıdan beklenmedik bir müdahale ya da farkında olmadığımız, yaşadığımız süreçle ilgili bizi sıkıntıya sokan bir şeyden bahsediyor. Ama bunu da yakın gelecek demek doğrudur. Yani Temmuz öncesi belki bir az önce anlatmaya çalıştığım gibi ilk yarı sıkıntılı ve karmaşık, özellikle Haziran'a kadar olan süreç, belki o Mayıs'la ilgili bir karmaşa ama dışarıdan olduğu için ülke dışında yaşanması muhtemel bir gelişme.
Yurt dışından olabilecek bir şey. İlginç.
Bu da enteresan ama yorumlar çok ilginç çıktı.
Allah Allah.
Bir koalisyonun galibiyeti dönüşümü. Belki de bu tek başına bir gücü iddia eden bir kart olabilir. Çünkü kılıçların beşlisi bir savaşın galibiyete dönüşümünü sağlıyor ya da bir tek başına gücü oluşturan bir kart diyebiliriz.
Tek başına güç.
Ama öbür taraftan da çok ilginç bir karmaşa var. Mesela kılıçların beşlisi ile kılıçların dörtlüsü aynı karede ve birbirine zıt. Bir şeyler değişiyor. Değiştiği süreçle beraber bir dönüşüm başlıyor.
Yenilenme gibi. Hani biz ters U dediğimiz şey vardır ya, aslında şuradayken o dönüşümün burasındayız gibi düşünüyorum ama buraya doğru geçiş yapıp bir çözümlenmeyi yaşayacağız diye aktarıyor kartlar.
Aynen duyduğunuz gibi Haziran'a kadar biraz sancılı bir dönem. Haziran'dan sonrasında dönüşümler yaşanacak. Temmuz ayı özellikle önemli. İyi şeylerin olacağı bir Temmuz ayı olacak. Tabii o dış güç neyse onu bir merak ettim ama bilemiyoruz artık önümüzdeki günlerde atlatılacak.
Evet, dış güçle ilgili o süreçler de atlatılacak. Bence dış ülkelerle ilgili yaşanması muhtemel. Çünkü 2016'yı da biz öyle yaşadık.
Olası. Ha.
Dış ülkelerle ilgili yaşanılan karmaşalar ya da sıkıntılar.
Hı hı. Evet.
Burada da aynı şey söz konusu ve bu da değişim anlamında iyi etkileyecek bir değişim. Kötü olmayacak yani.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Temennimiz daha iyi olmasını.